Beyefendi parfümünüz burada kalmış.
Kalsın orada, alırım ben.
İyi.
Allah Allah abi ya.
Oo, bana da,
Bitti ya, bitti bitti bitti.
Allah Allah, bu koku. Vay çakal vay. Ne yapıyorsun lan sen burada?
A, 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 abi.
Ha, ne yapıyorsun?
Na, vallahi bir şey yapmıyordum ya.
Otobüs mü bekliyorsun lan burada?
Vallahi öylesine duruyordum abi ya.
Küçük mü büyük mü lan? <laughs>